Chelsea, Manchester United maçı hakkında kimsenin bilmediği bir şey mi var? Merak ediyorsanız, videoyu sonuna kadar izleyin. Chelsea, Manchester United ile karşı karşıya geldi ve maç nefes kesti. Maç, Marc Cucurella'nın yetmiş birinci dakikadaki muhteşem golüyle Chelsea'nin bir sıfırlık galibiyetiyle sona erdi. Ama durun, daha bitmedi. Manchester United, Harry Maguire'ın golüyle beraberliği yakaladığını sandı ama V A R devreye girdi ve bugün olmaz dedi. Gol offside nedeniyle iptal edildi. Bu galibiyet, Chelsea'yi altmış altı puana yükseltirken, Manchester United ise sezonun on sekizinci mağlubiyetiyle otuz dokuz puanda kaldı. Müthiş bir maçtı. Hiç böyle dramatik bir son gördünüz mü? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Özeti beğendiyseniz, beğen butonuna basın ve daha fazla efsane futbol anları için abone olmayı unutmayın.